Değerli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. A T S serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son tırımız biraz zayıf kalmıştı hatırladığınız üzere. Ben kayıt dışı biraz tırımı geliştirdim. Görev yaptım. Şöyle haritamızı kapatalım. Gördüğünüz gibi tırımız çelimsiz bir tırdı. Arkasını biraz büyüttük. Motorunu güçlendirdik. Seviyemizde de ufak bir ilerleme kaydettik. Kaçıncı seviye olmuşuz? on üçüncü seviye olmuşuz. Kayıtlı save indirecektim. Save indirmekten vazgeçtim. Kayıt dışı kendim oyunu tecrübe ettim. Ee, şöyle de alanımızı işaretledik. Bir gidip yük alalım hep beraber. Şöyle bir açalım, çarpışmayalım. Uzunları da kapatalım. Server saatimiz yine geceye denk gelmiş. Çoğunlukla zaten hep geceye denk geliyor. Tırımız bu arada arkadaşlar on sekiz vites. Tırın viteslerini de güçlendirdim. Değişik vites paketleri çıktı. En son kayıt dışı serimizde, yani kayıttayken oynadığımda seviyemiz bayağı düşüktü. Ee, gördüğünüz gibi şöyle yüklerimiz on beş ton. Civa kömür demiş. Şunu seçelim. Europe ikide oynuyoruz yine arkadaşlar. Yük nerede? Evet, yük, yükümüz burada. Evet, yük biraz zor bir yerdeymiş. Aynen. Çarpmadan. Hop. <laughs> Evet, yükümüzü kaptık. Gerçekten güzel, sempatik bir yük. Evet, bizim tırın bir değişiği fena yapmamış. Şöyle bir kontrol edip çıkalım. Evet, üç yüz kırk kilometre bir yolculuğumuz olacak arkadaşlar. O taraf boş. Tırımız güçlendi artık arkadaşlar. Ee, güzel yolculuklar çıkıyor. Artık çok e, çelimsiz kalmayacağız yolculuklarda. E, sürekli e, bizi sollamayacaklar artık. E, ben de güzel sollamalar yapıyorum. Güzel makaslar atıyorum. Dediğim gibi kayıt dışı geliştirdim oyunu. E, tek başıma güzel yolculuklar yaptım. Evet, yollar bomboş. Şöyle rahat bir dönüşle beraber.
Haritamız yeterli. Europe birde oynuyor, şey Europe ikide oynuyorum arkadaşlar. Europe iki e, fazla kalabalık değil maalesef. Europe bire ağırlık gösteriyor oyuncular. Bir de E T S ikiden hala e, gelen olmadı. Fazla gelen olmadı. E T S ikiye de ara ara bakıyorum. E T S iki hala aynı yoğunlukta devam ediyor. Europe iki, Europe bir çoğu zaman full'e yakın. Burada da Europe ikide ben şu an girdiğimde altmış kişi vardı serverda. Tahmin edin. altmış kişiyi buradan artık kiminle denk gelirsek. Ee, şuradan haritamı tekrar açmak istiyorum. Hızımızı buradan da görelim. Şu an yüz kilometreye çıktık. Ve yükümüz on beş ton. on beş tona göre e, hızlanmamız gayet başarılı. Önceden çok rezil bir şekilde gidiyorduk. Tır yüz ona yolculuk sonunda anca ulaşıyordu. Paramız da fena değil. Bir kredi çektim arkadaşlar. Para e, dükkan aldım. Para aldım diyorum. Bir dükkan aldım. Dükkanın içine daha e, tır alamadım. Tırı alacağım ama bir türlü server saatini gündüze denk getiremedim. E, oynayanlar bilir. Tır almak için haftanın altı günü ve mesai saatleri içerisinde tır almamız gerekiyor. Cumartesi dahil. Sabah sekiz ile akşam altı arası sanırım. Mesela şu an server saati cuma, aşağıda gördüğünüz gibi cuma e, gece bir on sekiz. Bir türlü denk getiremediğim için server saatiyle tır alamadım. Bir tır alıp bir şoför alıp yavaş yavaş gelişmeye başlayacağız artık. E, artık bundan sonra cezaları yavaş yavaş takmamaya başlarız. Ben kayıt dışı cezaları önemsedim yine. Parayı biriktirmek amaçlı çoğu yerde durdum. Sıkıcı yolculuklar gerçekleşti. Bu yolculuklarda sizi sıkmamak için bunları kayıt altına almadım. Save de indirmek istemedim. Aslında kafamda vardı ama dedim kendi geliştirdiğim kendi emeğim olsun diye düşündüm. Hatta şöyle bakalım, toplamda on dokuz saat oldu. Gördüğünüz gibi A T S'deki maceramız sol üstte. Toplamda on dokuz saatlik, e, bir macera. Evet, gördüğünüz gibi tırımız on beş ton yüke rağmen yüz otuz üç ile hızlanarak devam ediyor. Ve yüzde bir hasarımız var.
Evet, bir benzinlik var. Benzinimiz full. İleriden de bir dönüş yapacağız. Boş yolda sinyalimizi verelim. Kurallara uymaya devam edelim. Yalnız dönüşü göremedim. Şöyle bir... Evet. Evet, tırımızın önceki hali on üç vitesti. Şimdi tırımız on sekiz vites. Oyunun başında dalga geçtiğim tır şu an başıma geldi. on sekiz vites bisiklet vitesleriyle yolculuğumuz devam ediyor. Bisiklet vitesi taktırdım Shimano. Shimano viteslerle beraber arkadaşlar şanzımanımız, yolculuğumuz devam ediyor. Son yüz, son doksan altı kilometremiz kalmış. Şöyle uzunları yakalım. Yoldan geçen şeyleri görün arkadaşlar siz de. O yoldan geçen şeyler gerçekten başarılı. E T S ikide bu tarz şeyler yoktu. Sadece şehir içlerinde yürüyen bir iki tane nadir insana denk geliyordunuz. A T S bu açıdan biraz daha gelişmiş doğal olarak. Uzunları kapatalım. İleriden bir dönüş daha yapacağız. Sinyalimizi verelim. Evet, sonunda yolda bir kişiye rastladık. Tabii şöyle benzinlikten kestirme bir dönüş alalım. <laughs> Evet. Güzelce kaçtık aradan. Evet, yükümüzü bırakacağımız alana geldik. Bakersfield'ın sanırım merkezinde değiliz. Uzakta bir yere yük bırakacağız. Ee, bakayım. Merkezinde değiliz sanırım. Olsun, önemli değil. Merkez aşağıda kaldı. Merkezde zaten bir işimiz yok. Benzinimiz yeterli. Buraya girip yükümüzü bırakalım. Evet, zaten böyle bir alanda görüyorsunuz fabrikayı. Şehrin içine kolay kolay kurulmaz. Gayet güzel.
Uzunumuzu kapatalım. Evet, kırk T P veriyormuş. Yükümüzü şöyle park edelim kendimiz. Acele etmeyelim. Bakalım yük alanımız nerede? Şöyle bakarsak ileride sağda sanırım. Aynen, burada değil. Şu karşıdan girelim, biraz geniş alalım. Evet, yükümüzü bırakacağımız alan burası. Nasıl bir senaryo düzenleyelim? Şuradan yüklerin içine girip dönüş yapalım. Evet, üç kamerasına geçtik. Büyük bırakma yöntemini tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, en azından az uğraşıyoruz. Tabii bu tır büyük. E T S ikide çok rahat park ediyoruz da A T S'de bu kadar kolay olmuyor. Şöyle iki kamerasından tekerimizin açısını görelim. Evet, yük ve tır gerçekten çok uzun. Hadi olacak. Evet. Hadi ama. Evet, çok güzel. Yükümüzü bıraktık. Bir başarım daha kazandık. Seviye on ikiden ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar dönelim oyuna. Evet, bir yük sanırım yeterli şimdilik. Yine serimizin devamını, e, beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Oynayacağız serimizde. Sizlerle beraber yolculuklar gerçekleştireceğiz. Artık kayıt dışı fazla tırı kapatalım. Kayıt dışı fazla oynamak istemiyorum. Yeterince geliştik. Artık bundan sonrasını sizlerle beraber oynayarak geliştireceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.